Merhaba, bugün Gaye hocamızla birlikteyiz. Gaye hocamıza G A T testimizi yaptırmıştık. İntolerans testini dört yüz seksen tane gıda ve besin materyallere karşı. Şimdi hocamızın testinin sonuçlarına beraber bir bakalım. E, hocamız en çok e, yer fıstığına üzüldü. En sevdiği şey yer fıstığı. Hep bana vermesini istiyordu. Ben diyordum zaten yok hocam size dokunur. E, gerçekten ben vermiyordum ama e, testte de gerçekten duyarlılığı varmış. Yer fıstığı, patlıcanı yine vermediklerim arasındaydı. Patlıcan, e, hamsi, karnabaharı çok severek yiyordu hocam. Karnabahara, e, biber, e, marul yine aynı şekilde. Ben zaten çoğu e, kullandırtmıyorum ama varmış gerçekten. Ceviz, e, daha az hassasiyetleri olanlar, kaju fıstığı, yine hocamızın en sevdiği kinoa, e, farklı balıklar da var. Onları çok fazla yemediğini söyledi zaten hocam. Ee, onun dışında baktığımız zaman süt ve süt ürünlerine çıkmaması bizi şaşırttı. Ee, yine glutene karşı çıkmamış bir e, alerjimiz. E, minerallerine baktığımız zaman sadece glutamin ve glutatyonu eksik çıkmış. Diğer vitamin mineralleri de gayet güzel. E, bağırsak floramız güzel gelmiş. Yani ağaçlardan e, yine hassasiyeti olan e, şeyleri var. Okaliptüs, söğüt ağacı gibi. Ee, onun dışında şu an analizlerimize baktığımız zaman gayet güzel. Hani hocamızdan daha fazla beklerken ben sağlıklıyım diyor hocam, değil mi? Yani gayet, gayet güzel.